Evet, buradan gol atmak için ne yapacaksınız? Ekranı sağa doğru kaydır. Ve böyle köşeden köşeden direkt vur. Bunu kurtardı. Ben aslında böyle çok atamıyorum. Zaten atamıyorum. Ekranı sağa doğru kaydır. Göster göstermiş olduğum bu çizgiyi çiz. Arkadaşlar bunu da kurtardı. Kalecisi çabuk da çok iyi arkadaşlar. yüz birlik. Evet. Ekranı sağa doğru kaydırdı mesela arkadaşlar. Şimdi bunu gol olabilir belki. Sanırım gol. Yok, değilmiş. Arkadaşlar şimdi buradan deneyelim. Evet, buradan deneyelim. Gol atmak için böyle yapıyorsunuz. Ekranı sağa doğru kaydır. Göstermiş olduğum çizgiyi çiz ve köşeye at. Arkadaşlar bunu da yemedi. Kalecisi çok iyi arkadaşlar bunun. O yüzden bir türlü gol atamıyorum. Evet, şimdi gol yiyecek. Halen yemiyor arkadaşlar. Evet, şuraya götüreyim. Evet. Bekkevovic ile kullanıyorum.